Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili Ay burcu, Güneş burcu, Yükselen burcu ve Venüs burcu Aslan olan arkadaşlarımız. Sizler için bir on beş Ağustos iki bin yirmi bir için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, bunu unutmuyoruz lütfen. İki desteğiyle bakacağız arkadaşlar. Birinci deste birinci, ikinci, dördüncü, yedinci, onuncu evlerinizde durum nedir onu gösterecek. İkinci deste size etkisi ne olacak ona bakacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, bize destek olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız. Evet. Gündeminiz ne olacak? Birinci ev temel sizsiniz. İkinci ev finans evleridir. Dördüncü ev yaşadığınız evdir. Yedinci ev her tür partnerdir. Eşiniz, sevgiliniz, çoluğunuz, çocuğunuz, iş ortağınız yoktursa bu süreçte uğraşınız. Onuncu ev iş, kariyer veya sizin için sürecin sonunda sonuç ne olacak? Etkiye bakalım. Aslan Burcu arkadaşlarımız bir on beş Ağustos iki bin yirmi bir. Etki, durum. Birinci evinize etki, ikinci evinize, dördüncü evinize, yedinci evinizin etkisi ve sonuç olarak onuncu ev. Kılıç Kralı var burada. Bir yolculuktur. Sert, soğuk bir duruştur. Ani gelişen bir olaydır ve sürpriz bir şekilde kapıya bir bebek bırakıyorlar. Sürpriz. Soğukta kalmış bebek yağmurun altında rahibenin evinin önüne veya e, kilisenin oraya bırakılmış bir bebek var. Beklenmedik, aniden beklenmedik sürpriz bir şekilde bir olay oluyor. Bu olay ya yolculukla alakalıdır ya da olan durum nedirse, aniden ortaya çıkan olay nedirse sizi sinirlendiriyor olabilir. Er, e, kadınlarımızın e, hayatında bir erkekle aralarında sürpriz bir şekilde bir soğukluk olabilir. E, veya soğuk yapan bir erkek aniden sizin kapıya bebek bırakabilir. Yani bir hediye bırakabilir. Sizi şaşırtabilir. Şaşkın şaşkın bakıyorsunuz böyle. Bu bugüne kadar olan olaydır. Veya olaylar öyle gelişecek ki aniden sürpriz bir şekilde bir yola çıkmanız gerekecek. Böyle bir durumunuz da olabilir. Bugüne kadar olan olaydır. Bakalım gündeminizde ne var?
Ayı, iki kupa, sekiz tılsım. Ayı cesaret gerektiren bir durumdur, mevzudur, konudur. Şöyle çekelim kartlarımızı. Ee, babadır, patrondur, kocadır. Veya zor, aşılması zor olan bir durumdur. Burada bir yolculuk var. Çoluğu çocuğu yanımıza alıp bir yola çıkıyoruz. Ve uzaktan birisi bizi takip ediyor. Bize birileri geliyor. Olabilir. Ee, veya birileri bir yolculuğa çıkıyor. Çoluğuyla çocuğuyla bir yere gidiyor. Biz de takip ediyoruz. Evet, bu olay nedirse, bu ayıyla bu kadının arasındaki gelişen olay nedirse ikisi arasında biraz sancılı oluyor. Birisi de uzaktan onları takip ediyor. Şimdi bu üç kişiden hangisi sizsiniz bilemeyeceğim. Ee, sonuçta e, herkes kendi durumunu daha iyi biliyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bakın burada biri birinin sırtına tatu yapıyor. Tatu da bildiğiniz gibi böyle sancılı bir e, işlemdir. Canı yanıyor insanın o iğneler batınca edince. Biri birinin canını yakıyor gibi. Öbürü de seyrediyor uzaktan. Bakıyor, takip ediyor. Duruyor, daha bekliyor ne olacak diye. Böyle bir durum var gündeminizde. Kocanızla aranızda olabilir. Veya bir yolculukla alakalı olabilir. Veya e, eşinizle, e, kadınsan, e, erkeksenizse eşinizle olabilir. Değilse, bekarsanızsa bu bir e, bir arkadaşınız olabilir bu kadın. Bu arkadaşınızın kocasıyla arasında bir problem olabilir. Kardeşiniz, ablanız olabilir. Bilmiyorum. Ee, böyle sizi ilgilenen, hani birebir sizi e, ailenizin içi bile değilse sizin gündeminizi oluşturacak bir mevzu var burada. Kadın iki çocukla bir yola çıkıyor. Ayı kadına bakıyor. Birisi de, üçüncü biri de takip ediyor olup bitenleri ne olacak diye. Şimdi birinci evimize bakalım. Yıldızlar geldi ve değnek ası geldi. Aslında ikisi de güzel, olumlu, pozitif kartlardır ama burada bir kere yıldızlar uzaklıktır, soğukluktur, mesafedir. Gelecek için büyük planlardır, hedeflerdir. Bu sizin duruşunuzdur, temelinizde var. İleri bakıyorsunuz, önünüze bakıyorsunuz. Bir planınız, programınız var. Gelecek hedefiniz var. Ama şu an ya sizin ya da sizin çevrenizde ki insanların bu gelecekle ilgili planları on beşine kadar boştur. Niye? Çünkü burada değnek ası yetmiş sekiz kapı e, destesindendir. Kapı kapalıdır burada. Değnek asının önünde kapı kapalıdır. İnsan da böyle heyecanlanıyor, bağırıyor, çağırıyor, kapıyı açın, bir şeyler yapıyor falan. E, ama kapı kapalıdır. Kapıyı açmıyorlar insana. Birinci ev. İkinci evinizde ne var? Finans evinizde. Elinizde olan e, her ne varsa finans olarak Tutmaya, korumaya çalışıyorsunuz. Bir kadınla bir tartışmanız olabilir parayla ilgili. Bir anlaşılmamazlık olabilir. Burada birisinin, birisi bir şeye sahiptir ve sahip olduğu şeyden asla vazgeçmek istemiyor. Etki nedir? Büyücü geldi burada. Büyücü de bu destedeki büyücü e, olaylardan bir şekilde sıyrılıp çıkmaya çalışan bir arkadaştır bu. E, finans olayları e, şey böyle sanki insanlar son çare mi diyeyim artık, son ellerinde kalan parayı mı diyeyim, korumaya çalışıyorlar. Ama çevrenizde sizin bir tane insanları manipüle eden bir insan var, bir arkadaş var. O da her yolu deniyor sizden o parayı alabilmek için. Her yolu deniyor. Ayağının altında tılsımı var, elinde değneği var, kupası var, kafasının üstünde, burnunun üstünde kılıç var. Düşünüyor. Her türlü yolu deniyor bu parayı sizden nasıl koparsın diye. Ama siz de diyorsunuz ki hayır vermeyeceğim. Benim olan benimdir. Yaklaşanın kellesini alırım, canını yakarım. Tersi de olabilir. Sizin bir yerden finans elde etmeniz için sizin böyle bir büyücü rolüne girmeniz gerekebilir. Karşı taraf hayır vermiyorum diyor. Siz de elinizden geleni şöyle de yaklaşayım, böyle de yaklaş, yaklaşayım, bunu da söyleyeyim, onu da yapayım falan. Her türlü yanaşmaya çalışıyorsunuz ki bu parayı elde edesiniz. Veya zorlu bir döneminiz var parayla ilgili, finans olarak sıkıntılı bir dönem var, süreç var. Gerginlik yaratan bir süreçtir. Siz bu olaylardan bir şekilde sıyrılıp böyle çıkmaya çalışıyorsunuz. Yani en az zararla bu olaylardan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Dördüncü ev, yaşadığınız evde ne var? Değnek e, kralı var burada ve yedi, e, yedinci arkana, büyük arkana araba. Şimdi erkektir bu. Ateş gruplarından aslan, koç, yay, siz kendiniz olabilirsiniz. Kadınlarımız için e, ya saydığım burçlara ait bir insandır ya da aktif, hareketli bir insan var burada. Ama bu destede bu araba kartı, şimdi e, önce klasik tarotta e, anlamını söyleyeyim size. Araba yolculuktur. Bir yolculuğunuz olabilir. Size misafirler gelebilir. Bir erkek, iki erkek hatta gelebilir. Siz misafir gidebilirsiniz. Evinizde bir bayram havası oluşabilir. Bir kutlama olabilir. Ama unutmayın, bu kartın ismi artisttir. Burada bir aklında dönen bir şeyler var bu insanın.
Şoförün aklında dönen bir şeyler var. Bunlar ikisi daha iyi biliyorlar. İkilikte baş başa kaldıklar, e, ikilikte baş başa kaldıklarında ne konuştuklarını, ne yaşadıklarını daha iyi biliyorlar. Ama insanlara karşı oynuyorlar. Gördüğünüz gibi. Yani şey gibi düşünün. Ünlülerin hayatı nasıldır? Aslında baktığınızda e, içlerine girir, girseniz e, kendi hallerinde böyle normal insanlar gibi mutlu, mutsuz günleri var. Ama insan içine çıktıklarında, sahneye çıktıklarında hep böyle gülmeleri gerekir, oynamaları gerekir. Böyle bir durum var bu kartın enerjisinde. Ve bu e, ya bu erkekle ilgilidir. E, bu sizin babanız olabilir, abiniz olabilir, evinizin içinde. Kocanız olabilir, bilmiyorum. Onunla ilgili şöyle bir e, havaya şey, böyle bir insanların gözüne ım, kül ım, <laughs> sepme gibi bir olay var burada. Hani insanlar bizi böyle görsünler. Yani artistlik olay var neyse ev, evde de tam anlamadım. Belki birisi size misafir gelecek. Evet, bu çok böyle hevesli, heyecanlı, gülen, eğlenen bir insandır ama aslında insanın bir problemi var. Ona bir ilgilenmeniz lazım. Ya da siz bir yere gideceksiniz. Araba yolculuğu da olabilir burada. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız. Veya bir erkekle ilgili bir durumunuz vardı. Burada para elde etmek istiyordunuz ya. Burada da bekliyordunuz. Alabilirsiniz siz o parayı ve sevinebilirsiniz. Zafer kazandım. Oley, istediğimi aldım deyip evinize kutlama yapabilirsiniz. Partnerlerinize bakalım bu süreçte. Oo, süper. Şimdi kadınlarımız, karşınızda anne figürü var. Annedir, abladır, patrondur, kraliçedir çünkü o. Tahta oturmuş bir kadın var. Bolluk, bereket bir durumu var. Kendinden çok emin bir kadın var karşınızda. Eşiniz de olabilir bu. Erkekseniz de eşiniz de olabilir. Tahta oturmuş kendinden emin bir durum var burada. Size etkisi nedir? Ya da siz ne yapmak istiyorsunuz? Ya sizin bir olayınız var. Güçlü, kuvvetli bir durum var ortada. Ee, burada üçüncü bir şahs daha var. Onun sırtına yüklemek istiyorsunuz. Tüm yükü taşısın diye. Başka bir eve. Ya da bu kadının tüm yükünü siz sırtınıza alıyorsunuz, taşıyorsunuz.
İki kadın arasında kalmış da olabilirsiniz. Birisi annenizdir, birisi eşinizdir. Ee, veya oturaklı, stabil, güçlü bir durum vardı İmparatoriçe. Oradan taşınıyorsunuz. Daha böyle küçük bir yere, farklı bir yere taşınıyor olabilirsiniz. Partner, partnerlerinizle birlikte. Burada çocuklar da var görüyorsunuz. Eş var, çocuk var. Ve yük altında artık beli bükülmüş bir insan var. Yük taşımaktan yorulmuş bir insan var. Ama partner kendinden emin duruyor. Ve tüm yükü size, sizin sırtınıza yüklüyor. Fark etmiyor siz kadın da olsanız erkek de olsanız. Kadınsanız da sizin yanınızda böyle bir erkek var. Tüm sorumluluğu almış taşıyor. Ve bunu emirler yağdıran şöyle bir imparatoriçe var. Veya onun bolluğundan faydalanıyor bu insan. Kötü değil. Kartlar hiçbirisi kötü değil. Güzel enerjilerdir. İmparatoriçe de dokuz değnekte ama dokuz değnek biraz ağır, zorlayıcı, yorucu. Öyle bir enerjisi var. onuncu evinize bakıyoruz. Kariyer veya sonuç sizin için. dokuz kupa geldi arkadaşlar ve kör. Görüyorsunuz. Yeme, içme, kutlama, eğlence var durumda. Ama sizin gözünüz kapalı. Ya bu dört kişiden biridir kör olan, bir şey görmüyor. Ya da burada bir şey, olay oluyor, dönüyor, bitiyor. Siz bir şey bilmiyorsunuz, görmüyorsunuz. Duraklama var. Dört kılıç duraklamadır. Bilmiyorum artık şimdi kimde nasıl saydım hepinize durumu. Her iki tarafı ım, olayı söyledim arkadaşlar. Zaten burada boş çabanız vardı ya. Burada da elinizden geleni yapıyorsunuz. Evet, evde böyle kendinizi bir gösteriyor olabilirsiniz. Evet, onu da yaptım, bunu da yaptım, beş, onu da başarıyorum, bunu da başarıyorum, elimden her iş geliyor falan. Ama sonuç olarak dediğim gibi ya bu figürlerden birisidir bu dört kişinin içinde kör olan, her şeyi net göremiyor. Ya da burada bir şeyler olup bitiyor. Siz bilmiyorsunuz. Sizin gözünüz kapalıdır. Zaten başlarken aniden kapıya bırakılan bebek ve hızlı bir şekilde çözülmesi gereken bir olay vardı. Çözülüyor mu? Çözülmüyor gibi duruyor. Şimdi bakalım Lenormand nasıl görüyor sizi? on beş yirmi Ağustos'a neyle gireceksiniz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız?
on beş yirmi Ağustos'a neyle gireceksiniz? Aslan burçları. Bir bekleme olayı var. Sadakatle, vefayla oturmuş bir yerde bir şey bekliyorsunuz. Şimdi şöyle bir daha bunun üzerinden geçeyim. Bir ayıyla bir kadın, bir erkekle bir kadın, çoluklu çocuklu bir yolculukları var. Birisi de takip ediyor. Gelecekle ilgili sizin uğraşınız var. Şu anlık boştur. Finans olarak bir şeylerin içinden çabalayıp çıkmaya çalışıyorsunuz. Evinize gelip giden erkekler var, insanlar var. Bunlar akrabalarınız olur, arkadaşlarınız olur, sevdiğiniz insan olur, her kimdirse ama burada bir samimiyetsizlik var. Çünkü artist var burada. Karşı tarafın e, güçlü bir konumda olan bir kadın var karşı tarafta ve bu insanın yükü çok ağırdır. Kadın onun sırtına bir dolu yük yüklemiş. Onun için zaten kafasını kaldıramıyor. Burada da evet sadece yeme içme kutlama var ve körlük dediğim yani e, önünüzü göremiyorsunuz. Böyle bir durum. Şimdi burada ne geliyor size? Şimdi burada köpek sadakattir, vefadır, sadık bir insandır veya sizin bekleme pozisyonunuzdur. Bir e, küslük, bir problem başlıyor. Süpürgeler, bir soğukluk giriyor araya, baykuşlar. E, ev var burada ve bir tane de kadın var arkadaşlar. Kadını şöyle tutalım, ayıp olmasın. E, bir kadınla evinizde problem yaşıyor olabilirsiniz. Bir soğukluk olabilir aranızda. Veya kadınsanız yalnız kadınlarımız evlerinde e, bir temizlik, bir soğukluk var. Yani temizlik derken eski hayatlarından kurtulmaya çalışıyorlar. Evet, burada e, görüştükleri, konuştukları insanlar var ama soğuk. Hep böyle soğuk konuşmalardır bunlar. Evine bakıyor kadın ve önüne bakıyor. Bırakmış arkasında soğukluğu da süpürgeleri de evini tutmuş önünde, evine bakıyor ve önüm açık, önüme bakıyorum ben diyor. E, erkeklerimiz hayatınızda böyle bir kadın olabilir. Bu kadın eşiniz değil gibi geliyor bana.
Ne bileyim, bilmiyorum. Bakın, kimilerinin eşi de olabilir. Kimilerinin sevgili, e, sevgilisi de olabilir. Veya yalnız yaşayan anneniz de olabilir. Akrabanız, yakın birisi de olabilir. Böyle bir enerjiniz var sevgili Aslan Burcu arkadaşlarımız. Sizin için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.